Şimdi son konuğumuz, kendisine sabrı için içtenlikle teşekkür ediyorum. Necmettin Erbakan e, Üniversitesi'nden e, Profesör Doktor Murat Çemrek hocamız, kendisi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı'dır. E, konu başlığı da ben de uluslararası ilişkiler alanında yıllarca çalışmış bir kurul üyesi olduğumdan beni çok heyecanlandırdı. Kıymetli hocam, uluslararası hukukta şiddetin önlenmesini sağlayan normlar, ilkeler nelerdir? Ve küresel anlamda şiddet olgusunu nasıl değerlendiririz? Bunları da sizden alalım. Teşekkürler.
Sayın Başkan teşekkürler. Estağfurullah, ben sabır değil, tam tersine e, gayet keyifle dinledim.
Çok teşekkür ederiz.
E, şimdi e, ilk önce e, bir psikologdan e, modernizmin eleştirisinin çerçevesinde e, bir sunuş, sonrasında bir fakihten e, ahlak, e, etik değil ama ahlak e, mevzusundan, sonra bir muhaddiseden de e, hep beraber dinlediğimiz için nihayetinde İslam hukukundaki temel beş mesele çerçevesinde şiddetin önlenmesine dair. Şimdi e, öncelikle ben buraya icapçı olarak gelmiş durumdayım. Yani bir onu e, bir belirtmemiz lazım. Zaten isim şeyinden de anlaşılıyor. Buna bir gönül koymuşluğumdan dolayı değil, e, tam tersine bir müteşekkirlik durumu hasıl olduğundan dolayı hasreten belirtmem lazım. E, bu e, programın organizasyonundaki hocalardan Yusuf Hoca, biz de ayrı bir panelle ilgili e, Konya'da uğraştığımız bir dönemde e, birkaç gün öncesinde bu gelişmeden haberdar etti e, beni. İonna Küçüradi, yani ben öyle yaşayan bir efsanenin yerine ismimin en azından Yusuf Hoca tarafından düşünülmesi bile beni fazlasıyla mesut ve bahtiyar etmiştir.
İyona hocamız gripal enfeksiyon geçirmektelermiş.
Dedik,
O sebepten iştirak edemediler. Biz de kendilerine e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. E, Maltepe Üniversitesi'nden başka bir konuğumuz burada. Buyurun hocam.
şimdi, şimdi tabii kendisi benim doğduğum yıl Türkiye'deki felsefe daha sonra Bakanlar Kurulu kararıyla dernekleş, derneklikten kurum haline gelecek organizasyonun kurucusu olduğu için ben hani ismini duyduğum anda zaten hani fazlasıyla onarı oldum. Ve bu çerçevede davet edilmiş olmaktan da e, gayet mutluyum. E, şimdi uluslararası hukuk bağlamı itibariyle başlık da bana hazır olarak e, verildi. E, bu çerçevede bir özet yazdım ve e, sanırım gece bir civarında Sayın Başkan'ın e, Süleyman Bey'e ulaştırıldığından haberdarım. E, çünkü bir buçukta ben tekrar haberdar edildim. E, biz de kendi konferans organizasyonu, bunu da şunun için anlatıyorum. Yani Böyle e, bir organizasyonu yapmak e, gayet uzun bir zaman dilimi itibariyle çok fazla kişinin meşakkatiyle oluyor. O yüzden de hani e, teberrüken bir teşekkür değil bu, tam tersine hakikaten bu işlerin içinde olan biri olarak e, kolay olmadığından dolayı başkanın şahsında tüm kuruma te- teşekkürlerimi bildiririm. Yani ben bu organizasyonda oldum ya da olmadım meselesi olarak değil, bütün organizasyonlar emin olun hakikaten e, iki Türk'ü bir araya getirmek marifettir derim ben her zaman için. Gayet zor oluyor. Ee, şimdi ben uluslararası hukuk boyutundan daha ziyade ikinci bölümü için, çünkü uluslararası hukukçu değilim ee, ama başlık öyle planlandığı için ona da yine referanslarım söz konusu olacak. Şimdi benden önceki iki konuşmanın e, genel çerçevesi normatif bir boyut içeriyor. Benimkisi tam tersine yaşadığımız dünyadaki buna dair hani küçücük bir realite canım teoriyi mahvediyor yerine değil, mebzul miktarda bu normatif çerçeveyi mahveden örneklerimiz söz konusu. Bir, o yüzden normatiflik, o yüzden işte hukuk sadece hakkın çoğulu anlamında değil, bizatihi başka türlüsü yaşayamayacağımız içindir. Yani siz bir kaleyi şiddetle ele geçirebilirsiniz bir savaşın sonunda. İstediğiniz kadar adil bir savaş olsun Spinoza'dan itibaren, bu fark etmez. Ama nihayetinde savaşla sürdüremezsiniz oradaki hükümranlığınızı. Dönüp dolaşıp bir hukuki çerçeveye ve herkesin üzerinde olabildiğince oydaşlı bir çerçeveye ihtiyacınız olacaktır. Bu birinci tarafı. Şimdi ikincisi, e, ben de eş durumundan ilahiyatçıyım haliyle, hani e, en azından anlam dünyası olarak da uzak olduğum, yani bireysel e, öğretiye sadakatimin ötesinde söylüyorum. Şimdi bir modern dünyada yaşıyoruz ve bunu elimizdeki işte karbon kayıtları itibariyle bakarsak on iki ile on dört bin yıl, e, yazılı tarih itibariyle beş ile altı bin yıllık bir insanlık tarihine vakıfız, bildiğimiz anlamda söylüyorum. Ya, e, diğer, şimdi bundan hareketle de elimizdeki bu data bize şunu gösteriyor. Bizatihi insanlık tarihi bir şiddet tarihi. Eş zamanlı olarak bu şiddetin rafineleşmesi anlamında, yani az malzeme kullanarak çok şiddet yapabilme, yani bunun içinde atom bombasından, savaşlardaki kullanımından tutun, işte e, tıbbın da gelişmesine İkinci Dünya Savaşı'ndaki katkısı itibariyle insanlara gösterilen maksimum şiddetten işte insanların sabun yapılmasına kadar olan e, boyutu itibariyle söylüyorum. Ne yazık ki e, insan ırkı olarak e, kanlı bir tarihimiz var. Yani bu, bu e, hatırlaması fazlasıyla utanç verici ama öbür taraftan da nihayetinde bütün insanlık tarihi bunun üzerine kurulu. Belki bu benim hani siyaset bilimci, uluslararası ilişkilerci vasfım itibariyle tam da her gün okuduğum, işte ilgilendiğim alanın böyle bir kan revan üzerine e, kurulu olmasından da. Bu şu demek değil, bu doğrudur. Hayır, işte o yüzden normatif Değerler her zaman için ön plandadır. İşte biz böyle olmamamız gerektiğini öğrettiği için değerlidir. Yani bunlar bir aykırılık anlamında söylemiyorum. Şimdi diğeri, bu küreselleşmeden bahsederken kaçınılmaz olarak bizim bu insanlık tarihi itibariyle olan şeyde <clears throat> hepimiz birer modern ulus devletin vatandaşı olmamız hasebiyle ve ulus devletin de bildiğimiz bu insanlık tarihinde hani en zorlasanız böyle Fransız devrimine falan değil biraz daha evveliyatına işte coğrafi keşiflere kadar götürseniz beş yüz yıllık bir tarihi var kabaca. Bu da işte toplam o tarih içinde onda birlik dilime falan. Ama biz öyle zannediyoruz ki hani tüm insanlık tarihi hep böyle yaşadı. Yok, böyle yaşamadı. Yani moderniteyle olan ilişkimiz e, gayet sınırlı bir ilişkidir. İnsanlık tarihi bağlamında söylüyorum. Yani evet, antik döneme atıf yaptığımızda yine modernitenin kendisine felsefi anlamda düstur edindiği boyutları vardır ama over, yani toplamda e, bütün toplumlar moderniteye kadar e, metafiziksel, yani modern bir şekilde söylüyorum ifadelerini, metafiziksel, spiritüel ve dinsel toplumlar olmuştur. Yani buna paganizm de dahil olmak üzere. Şimdi bunu tabii Nietzsche itibariyle alırsak e, modernizm nihayetinde veya modernite dediğiniz kurulan e, yapı ki ulus devlet bunun bir siyasal uzantısı olan bir e, yapıdır. O zaman karşımıza şu çıkmış oluyor. Küreselleşme dediğimiz aslında bu modernitenin tüm gezegene yaygınlaşmış olmasıdır. E şimdi hal böyleyken bu çerçevede aslında hani küreselleşme çalışmalarında çok karşımıza çıkan işte ulus devlet ve bunun arkasındaki ideoloji olarak ulusçuluk, milliyetçilikle küreselleşme çatışır mı? Yer yer çatıştığı alanlar tabii iktidar meselesi itibariyle söz konusu olur ama öbür taraftan da küreselleşme dediğimiz olgu bizatihi ulus devletin küreselleşmesidir. Milliyetçiliğin küreselleşmesidir. Yani bir normatif değer olarak da milliyetçiliğin bütün ulus devletlerde ve bütün hukuk sistemlerinin yegane tabanı, zemini haline gelmesidir. Şimdi tekrar buradan devlet mevzuna geldiğimizde de bu çerçevede Weber'in çok atıf yapılan, haliyle herhalde bütün alanlardan, bütün sosyal bilimcilerin nihayetinde bildiği devlet şiddetin meşru tekelidir. Ben şimdi buradaki tekit ifadesini, yani şiddetin meşru tekeli olmak ifadesini, yani hem meşruluğun hem tekelliğin, zaten herhangi bir konuda tekelseniz otomatikman meşruiyetiniz hukuken değilse bile fiilen söz konusudur. Bu eşyanın tabiatı gereği olan bir şeydir. Nasıl ki hani ben kendi derslerimde de bu örneği veririm. Yani dersin tek hocası benim. Eğer derste başka birisi hocalığını iddia etse otomatikman kargaşa olur, kaos olur. O yüzden de bu anlamdaki tekel bana nasıl öyle bir meşruiyet veriyor? Şiddetle ilgili olarak da insanlık tarihinin işte bunu da Hobbesyen anlamda Baktığımızda e, devletin oluşması itibariyle bu farazi bir e, şey. Locke mesela bununla tam tersine işte insanın daha işbirliği düzeyinden, işte Kantian, e, Kantçı bir bakış açısıyla daha ziyade daha barış temelli olan, ama Hobbes'ta e, kinde de şöyle bir durum söz konusu. İşte bir doğa durumu, yani bir devletin olmadığında bir durum varsa, bunların hepsini uluslararası hukuka bağlayacağım, o yüzden anlatıyorum. E, durumu söz konusu olursa işte insanlar bir üst otorite olmayacağından dolayı canların o saydığınız beş tane emniyet çerçevesi sadece İslam için değil, bütün insanlık için bu vaaz edildiği için bu emniyetleri birinin üstlenmesi lazım. Yani onun koruyuculuğunu üstlenmesi gerekeceği, bu yerine getirilmezse e ben kendim korumak zorunda kalacağım bireysel olarak. E ben bireysel olarak silahlanacağım. Ben bireysel olarak uykuyu kaybedeceğim. Ailemi, kendimi, malımı, mülkümü, servetimi korumak için. E bu benim ömrümden çalacak, yaşam kalitemden çalacak. O yüzden de bir üst otorite olarak devlete ihtiyacımız var. Şimdi bunu uluslararası sisteme getirdiğimizde işte uluslararası hukukun bizatihi zafiyeti bir tarafa, uluslararası sistemin realist e, teorinin çok e, atfedilen şekliyle hani çizdiği anarşik olma. Tabi burada anarşik ifadesi kaotik anlamına gelmiyor, anarşist anlamına gelmiyor. Bir üst otoritenin olmaması anlamına geliyor. Şimdi hukukun uygulanması için bir kere kolluk kuvvetleri, yani iç hukuk itibariyle en temel meseledir. Şimdi siz suçluyu tespit ediyorsunuz, diyorsunuz ki bu bana bireysel anlamda işte kamu hukuku itibariyle bir kötülükte bulundu. E peki derdimizi kime anlatacağız? O üst otoritenin ilgili birimi, kolluk kuvvetleri, asayiş birimleri ilgili kişiyi yakalayacak. Tamam, bu birinci adım. E yakaladılar. E ikinci adımda ne lazım? Bunun yargılanması lazım. O anki cari hukuk, merri hukuk neyse, hangi normatif ilkelere göre, bu din olabilir, seküler bir yapı olabilir e, veyahut işte siz biraz önce bahsettiğiniz o töre cinayetleri, törenin bizatihi kendisi olabilir. Yani yazılı bir hukuki kaide olmadan e, kendisine başvurulan bir normatif değerler bütünü olabilir. Ve buna göre bir yargılama olacak. Bu da nedir? İşte hakim olacak, savcısı olacak, avukatı olacak, bir böyle bir e, mekanizmanın ihtiyacı. Üçüncüsünde ayak olarak e, bu suçlu bulundu. E bunun bir yargılanması lazım. Bu yargılanmanın sonucunda ilgili cezanın verilmesi, bu para cezası olabilir, tazir olabilir, ikaz olabilir. Neyse e, veyahut bizatihi işte e, hapis cezası olabilir. Bu hapis cezası açık cezaevi olabilir, hücre hapsi olabilir ama e, işte müebbet olabilir. Bütün bunlar itibariyle bunları uluslararası hukuka getirdiğimizde işte bu anarşik ortam dediğimiz şeyde bir üst otorite yok. Yani herhangi bir devlet Bir başka devlete dair e, veyahut devlet düzeyinde de değil, ikinci mesele itibariyle yaşadığımız daha e, modernitenin ilerleyen boyutu itibariyle ki bunun nihayetinde iki bin bir sonrası dünya için söylememiz mümkün, bir terörist organizasyonun nihayetinde devlete savaş açmasıyla karşı karşıya kaldığımız gibi. Yani on bir Eylül olayları tam da bunun nirengi noktası olduğundan dolayı söylüyoruz. Peki o zaman kim kimi e, bu anlamda cezanın parçası haline getirecek? Bir kere uluslararası ceza mahkemeleri itibar, mahkemesi itibariyle baktığımızda tam da şu sözü fazlasıyla haklı çıkaran bir duruma e, gel-, geldiğini görüyoruz. İşte hukuk e, büyük sinekler için değil, küçük sinekler, küçük böcekler içindir. E, zaten onlar e, bu ağı yırtıp e, geçerler. Onlara t-, e, takılanlar işte küçük sineklerdir. Mesela A B D Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden kendisi için bir istisnai şey sağlayabilmek için e, gücünün yettiği devletlerden bu çerçevede işte e, Irak'ın işgalinde A B D askerlerinin yaptığı cürümlere dair bir istisna çıkartmayı başarabilmiştir. O zaman bu genel anlamda hani uluslararası kurumların oluşmuş olması da o hukukun yerine gelmesi anlamına gelmiyor. Biraz önce hocalarımızın saydığı bütün o normatif değerler, bütün İslam tarihi boyunca, bütün İslam toplumlarında işte kadına dair olandan tutun, zayıflara dair olandan tutun veya bizatihi savaş hukukunun, orada normlar duruyor ama başka bir savaş hukukunun uygulanması anlamında. Şimdi buradaki temel derdimiz bir de moderniteyle beraber kendimizin norma, e, dini normlarla ilgili olarak eğer bu dünyada bir şekilde cezadan kaçsak bile uhrevi olarak cezalandırılacağımızın kulağımıza küpe edilmesiyle ilgili. Ama modernite tam da Nietzsche'nin söylediği gibi Tanrı'nın sürgüne gönderilmesi, yok edilmesi. İşte kilisenin, e, bu, o kendisi kilise anlamında yani bir siyasal otorite anlamında kullanıyor ama bunun da ötesinde sosyal olarak, bireysel anlamda da Tanrı'yla bağın kopmuş olmasıdır. Yani modern. O zaman e zaten dünyada cezalandırılamıyorsak, e, Nevzat Hoca'nın e, bahsettiği işte sekülerizm dünyeviciliktir e, sözlüğe atıf yaptı. E zaten bütün mesele bu dünyadaysa, e bu dünyadan sonrası da yoksa, bütün yaptığımızda burada yanımıza kar kalacağına dair kanaat getirdiysek o zaman niye olalım? Bu bir. O zaman bunun bir de küreselleştiği bir halde yaşamaktayız şu anda. Peki bu bu kadar kötü mü resim? Yok, o kadar da kötü değil yine modernite e, felsefesi bağlamında. Bu noktada da Habermas'ın işte e, moderniteyle ilgili söylediği bence hala ufuk açıcı ki bunu söyleyeli sanırım yaklaşık otuz yıl oldu ama e, işte modernite tamamlanmamış bir projedir. Ve kendisinin bu çerçevede de hani altını çizdiği temel mesele şu oluyor. Eğer bizi özgürleştirmiyorsa, buradaki özgürlükten kasıt tam da bu beş tane emniyetin sağlandığı hal içerinde e, insanın tadabileceği maksimum özgürlüğün e, sağlanması bağlamında oluşacaktır. Çünkü bu emniyetlerin sağlanmazsa ve kaçınılmaz olarak işte o Hobbesyen anlamdaki hem iç siyaset hem küresel bağlamda e, Bu değerler itibariyle korunmadığı ortamda siz istediğiniz hangi özgürlükten bahsedebilirsiniz?
Hocam toparlamamız mümkün müdür?
Tabii hemen toparlıyorum. Şimdi bu çerçevede biz buradan işte e, ümitli olabileceğimiz, yani resim bu kadar kötüyken işte e, her an bir üçüncü Dünya Savaşı beklerken, her, her an toplumsal anlamda daha fazlasıyla infialler e, karşımızdayken, işte buraya gelirken Nevzat Hoca da bahsetti, e, aldığımız haber üzerine, yani intiharların bu kadar artıyor olması, bu sadece herhangi bir dinden uzaklaşma, ahlaki değerlerle ilgili değil, modernitenin insanı tatmin edemediği bütün alanların yansıması olarak da söylemek e, lazım. Yani fakirlikle ilgili değil, zengin toplumlarda da bunu görüyorsunuz, zengin bireylerde de görüyorsunuz. Ondan da zaten bahsettim. Küreselleşmeye dair bütün buradaki genel umudumuz uluslararası hukuk çerçevesinde uluslararası hukukun küreselleşmesiyle daha önemli bir adım atar. Çünkü burada çarkları işlerinin oturmaması bir e, asenkronize durum söz konusu. E, terör küresel, problemler küresel, gezegen düzeyinde, ama siz buna dair önerebildiğiniz çözüm zayıf bir uluslararası hukuk. Kurumsallaşmasını tümüyle tamamlayamamış, tümüyle böyle bir kendi normlarını daha üretmek anlamında kabullenilmesi bağlamında değerler üretilmiş ama üretilmemiş, şey karşılığı olmamış bir e, küresel yapı söz konusuysa, o zaman uluslararası hukukun yerini küresel bir hukuk aldığında, kurumların değerleriyle beraber içselleştirildiği bir dünyada en azından bundan önceki dünyaya göre daha ümitli, daha müreffeh olmamızı mümkün kılabileceğini düşünüyorum. Belki o zaman bu da tamamlanmış bir proje haline, kısmen tamamlanmış bir proje olarak karşımıza çıkacağı içindir.
Umarız.
Ben asıl sabrınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.